Yeniden Refah Parti Başkanımızın basın açıklaması var. Çok teşekkür ediyorum başkanım. Ben de sonuna kadar da sizleri Taşdelen'e takip ediyorum. Tabii hepimizin kanayan bir yarası.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne Taşdelen Yenidoğan trafik problemine ilişkin olarak resmi olarak başvurumuzda bulunduk.
Büyükşehir Belediyesi'ni kazandınız, daha iki projeyi bile yapamadınız şeklinde buradan siyasi bir kazanım elde etme düşüncesi içerisinde olduklarını görüyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediye Yönetiminin görevini ihmal ettiği
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu durumu seçim malzemesi yapma gayesi taşımak suretiyle parti politikası olarak devam ettirdikleri.
Eğer Büyükşehir Belediyesi ile Çekmeköy Belediyesi arasındaki anlaşmazlıklardan kaynaklı ihmallik varsa bu Çekmeköylü'ye tabiri caizse ihanet. Çünkü neden? İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak Taşdelen Yenidoğan kavşak problemini çözemeyeceklerini biliyorlar. İşte ortada böyle bir problem var. Halep oradaysa arşın burada. Yeniden Refah Partimizin ne kadar kıymetli ve bütün platformlarda, belediye meclislerinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olması gerektiğinin mecburiyetini ve zorunluluğunu bir kez daha anlamış olduk.